Ay, herkes amca çantamda ne var? Zaten çantam şu şekil. Şurası siyahla ben bunu ara sıra kullanırım. <laughs> Onu pardon. Şimdi bu çantamdan ne var çekeceğim. Çok istendi. Arkasına hemen başlayalım. İlk baş. Bir dakika. Böyle anahtar. Aşağı kapının aşağıda kapısı bir de bilmiyorum kapısı şöyle E harfi adı ve olduğu için. Böyle bir tane Kuromi. Şu popo. Bir de şu anahtar. Anahtar bir dakika. Şu anahtarı çıkar. Anahtarı ucunu göstermiyor çünkü bazen çıksa çıkartıyorlar. Çıkıyor karttan çıkartıyorlar. Kartı çıkarıp metal yapıyorlar. Neyse far fırça. Peki. Ayna. Sonra fondöten. Böyle. Az bir var çünkü ben bunu tek tek kullandığım için. Ay kaşınıyor buradan. Sonra arkada önünde tam açılmıyor toka var. Bir dakika başka ne var? Sonra bir şeyler var. Ay çoktan da kullanmadığı paralar. Ne olsa ben onda yanında bozuk bir de kağıt para biriktiriyorum. Şu an bende yanımda elli T L var. elli T L koymam. Normalde çantam çalıyor. Bu arada tabii ki içinde telefon da oluyor. Kaç tane var? bir, iki, <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk T L. on T L olsaydı var. dokuz buçuk T L'm var. Ön bitti arkadaşlar. Arkaya ben geçelim. Burada bir tane glosum var. Bu glosa gerçekten bir tek ben mi açım? Rengi acayip iyi. Aynen. Arkada Minecraft parodileri izlediği için kardeşim. Çok iyi bunun rengine aşığım. Bana hepsi fiyatını söyleyeyim. Ayna tanesi yirmi T L. Ben diğer tarafı kopardım. Bu fırça paketini aldım. otuz T L. Bu on beş T L'ydi yani çok pahalı. Bu foto kapı kabı ben e, Arap çeyrek yaptırmış, ondan aldım. Fondöteni kendime iki yüz elli T L'ye aldım. Sonra bu glosu tanesi de elli T L. <laughs> Anahtarlık süsleri toplamda altmış ediyor. on şey, on T L'm var. Sonra bir tane şu Kiko. Kiko şey gitti diye abla Kiko yapmış buraya. Bunun fiyatı tabii ki de yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş aldım. Ama bir şey yap. Ben fondöteni niye iki yüz elli aldım? Rimmel, bu Rimmel'i gerçekten aşık çünkü çok güzel kirpikleri yapıyor. Bunun fiyatı tattığımı söylesem bu tarafı daha beş yüz. Ve çok kötü. Bunu e, kaç liraya bu çoktandır almıştım. kırk sekiz T L'ydi en son. Ben bunu buraya